Fenerbahçe'den tarihi transfer hamlesi. Hollandalı yıldız Euro 2024'ün ardından geliyor. Yeni sezon çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, teknik direktörlük koltuğuna Jose Mourinho'yu getirdikten sonra rotasını yeniden transfere çevirdi. Portekizli teknik adam ile transfer listesi oluşturan Sarı Lacivertliler, kadrosuna önemli isimleri takviye etmeyi planlıyor. Forvet hattını kuvvetlendirmek isteyen yönetim, Hollandalı dünya yıldızı için düğmeye bastı. Yönetim, Euro 2024'ün ardından transferi noktalamayı hedefliyor. İşte detaylar. Fenerbahçe'nin Memphis Depay için yoğun mesai harcadığı iddia edildi. Depay, Hollanda milli takımı ile Euro 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda bulunuyor. Son olarak Atletico Madrid forması giyen tecrübeli golcünün İspanyol ekibiyle olan sözleşmesi sona erdi. 30 yaşındaki oyuncu, Euro 2024'ün ardından yeni takımına imzayı atacak. Sarı lacivertli yönetim ise yıldız ismi ikna etmek için çalışmalarını sürdürüyor. Hollandalı oyuncu kariyerinde PSV, Manchester United, Lyon, Barcelona'nın da formasını giymişti. Memphis Depay ile İtalyan devi Juventus ve Fenerbahçe'nin ezeli rakibi Galatasaray'ın da ilgilendiği biliniyor. Deneyimli oyuncunun bonservis değeri ise 10 milyon euro olarak biliniyor.